Ey gidi dünya. Hey gidi günler hey. Burada Yusuf abimiz vardı. O buraya bahçe yapardı. O buraya gelip giderken nasıl güzeldi buralar. Buraya da şu evde kimse olmadığı için camını kırmışlar, içeri girmişler sanırım. Kışın. Nasıl güzel, şuna bak, masal gibi aynı. Dışarı çık, kapının önünde otur. Erik var şurada, dut ağacı, erik ağacı. Çok güzel ya. Vallahi ama insan yok. Yazın geliyorlar, kışın boş buralar. Şu evin de etrafını temizlemişler. Güzel olmuş. Bu oranın, oranın etrafı çok fenaydı. Orası da Nizamettin abimin evi. Burasının adı Hamic diyorlar buraya. Şu evlerin üst tarafında kesim olmuş. Orası da açılmış. Oralar ormandı. Dümdüz kesmişler. Güzel olmuş. Bakım olunca güzel oluyor. Bakım olmayan yerler hep orman, diken. Burası da öyleydi bu, bu tarla. Bu tarla da hep diken içindeydi. Ama şimdi çok güzel olmuş böyle. Bir, biraz dana doğru ekil şey olmayınca, yani ot mot biçilmezse, hayvan otlamazsa, ot biçilmezse hepsi diken oluyor. Şurası da avlu içinde olan yer Yusuf abimizin yeriydi. Oraya, onun değildi de bahçe yapıyordu işte oraya. Çok güzel bahçe yapardı. Allah rahmet eylesin. Çok iyi bir insandı. Herkese yardımı dokunurdu. Kimler geldi, kimler geçti. Ee, buraları daha yeni biçmişler, ot, ot şeylerini. Kenarları yeni temizlemişler buraları. Ama güzel olmuş. Buralara girilmiyordu. Güzel yapmışlar.
Ömerdüz'ün yukarıki mahalle buralar. Böyle. Yukarıki mahalle, aşağıki mahalle. Böyle. Bunlar da orkide sanırım. Değişik böyle. Değişik bir türde orkideler. Ay nasıl güzel açmışlar. Allah'ım Allah. Yabani orkideler. Traktör getirmişler buraya. Buraları yeni temizlemişler daha. Ama temizlemişler, tutacaklar baksana. Avlu yapacaklar. Ama bayram sadece orası değil ki, bak şuradan doğru da geliyor su. Baksana saz. Orada bir pınar vardı eskiden. O pınardan da geliyor buraya su.
Aha, şurası küçücüktü. Burada şöyle kenardan doğru az bir yer vardı su geçen. Burası ne olmuş böyle selde? Kocaman olmuş buralar. Oo. Selde burasını büyütmüş böyle. Taş, toprak doldurmuş buraya. Ormanın dibindeki de e, Musa abimizin evi. O da rahmetli oldu. Burası yukarıki mahalle. Ömerdüz'ün. Bizim olduğum benim e, aşağısı da aşağıki mahalle. Yukarıki mahalle, aşağıki mahalle. Burası da İbrahim abinin evi.